Geldiğiniz için sağ olun.
Yuri, asıl bizi ağırladığın için teşekkürler. Nasılsınız bir öğrenelim dedik.
Tekrar geldiğiniz için teşekkürler. Buraya istediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kal Yuri. Hoşça kal Natsuki.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yine bekleriz.
Hoşça kalın. Ee, bence Yuri'de bir şüphe edilebilir bir şeyler vardı ama bence bir şey yok.
Ee, bence Yuri'de bir terslik var gibi görünüyordu açıkçası.
Yani ben şüphe edici bir davranış olduğunu görmedim.
Bana sorarsan bilmiyorum ya, bana da öyle geliyor.
Hmm.
Yuri'de kesin çünkü onu sen de gördün mü?
Hmm. Evet. Ee,
Ee, neyi gördünüz?
e, hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Ya bir şey yok yani.
Bir şey yok. Biz şakalaşıyoruz. <laughs> Hadi dağılalım.
E, evet. <laughs> Tamam.
Bence de dağılalım.
O zaman bu gecelik bu kadar olsun.
Hadi kendine iyi bak Monika.
Ee, siz de kendinize iyi bakın.
Sayri. Onu gördün değil mi?
Geliyorum.
Onu görmüş olmalısın.
Evet, kesinlikle gördüm. O Yuri'ydi ama farklı bir şey olmuştu, onu anlayamadım.
Ne oluyor ya?
Aynen, bir de karnında bir kan lekesi falan görmüştüm ben.
Bu yerde gerçekten bir şeyler var. Umarım kötü bir şeyler olmaz.
Açma ya, iyice korktum. Onun bu gece nasıl uyuyacağımı düşünüyorum. Çok ödüm patladı.
Ama buna alışmamız lazım ne de olsa. Sadece belki belki sadece gerginlikten görmüşüzdür.
Yani olabilir. Neyse, iyi geceler.
Hadi görüşürüz Sayri.
Görüşürüz.
İyi geceler. Ah, ne garip bir gün. Aman tanrım. <sighs> O da neydi öyle? Sanırım Monika görmedi o silüeti. Ah, biraz televizyon izlesem iyi olacak. Hayır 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 hayır, ciddi olamaz. Ciddi olamaz. <sighs> Bir şeyler var. Sayori'nin yanına gideceğim. Ben, ben, ben artık kalamam. Olamaz. Yağmurlu. Ah. Üf. Sayori. Sa Sayori.
Aa, kapım çalıyor.
Sayori kapıyı aç. Sayori.
Ko geldim geldim. Geldim.
S- Geç.
Aa, ne yapıyorsun bu yağmurda?
Kapat.
Bu yağmurda ne oldu?
E, e, Ben evimde kalamadım. O Yuri silüeti her yerdeydi.
Neden? Ne oldu?
Cam, camlardan bakıyordu. <laughs>
Nasıl ya? Tekrar mı yürüyor? Ama nasıl?
Evet. <sighs> Kalamadım.
Gel istersen şuraya otur konuşalım.
Yanına geldim. Battaniye var mı?
Battaniye yok şu anda, üzgünüm. Ama anlamadım yani.
Bak, e, siz, siz gi- gittikten sonra ben e, ca- oturdum televizyon izleyecektim. Sonra cam bak orada git gördün mü?
Nerede? Yok, göremedim.
Aklımı kaçırıyorum galiba. <sighs>
Çok garip. Ama bana da bir keresinde görünmüş gerçekten.
E, elimi yüzümü yıkamam lazım.
Ya onu görmüştüm. Tamam, bir dakika bakalım.
Nerede bu lavabo? Tanrım. Ah, mentalitemi iyice kaybediyorum galiba. Ah.
Bunlar geldin mi?
Evet ben ben şey. Eee!
Ne oluyor?
Orada!
Ketum o ses neydi? Çok garip. Monica'ya söylesek mi acaba?
Gel gel benimle gel. Benimle gel.
Tamam.
Ev bile tehlikeli, çabuk. Geç içeri, içeri geç. Neden kapanmıyor?
Ne oluyor? Kapanmıyor.
Perdeleri kapa. <laughs>
Ne oluyor?
Ne oldu?
Yürümenin sesi mi yoksa? Çok korkuyorum.
Buraya gel, buraya gel. Ne oluyor ya?
Çok korkuyorum. Her yerde şimşekler çakıyor. Bu nasıl bir yağmur gerçekten?
Ben korkuyorum.
Of, ben de korkuyorum. O neydi?
Ne?
Bir şey gördün sandım. Of.
Hayır. Kapı çal.
Zil çalıyor.
Bekle. Hayır, burada bekle.
Monica mı geldi acaba?
Ben bakacağım. Sakın hareket etme.
Monica geldiyse?
Ben bakacağım Sayori.
Tamam, buradayım.
Abi tanrım.
Hay Allah.
<clears throat> Kimdir o? Kimse yok. Hana. <laughs> Sayori.
Efendim?
<coughs> Aha aşağı.
Ne oldu?
Aşağıda. Aa.
Aşağı Ketum, ne oldu sana? İyi misin? Olamaz. Olamaz. Ne var aşağıda? Ne oldu? Kim o? Sen.
Selam, şey, Ketum'un senin evine girerken gördüm de.
Yürü, konuşacak vakit yok. Ketum kendisini iyi hissetmiyor. Yatıyor odamda.
Ne?
Gel.
Hemen geliyorum. Ne oldu ki Ketum'a?
Bu yağmurlu günde. Gel koş.
Ona ne oldu?
Ketum bilmiyorum, kendisini çok kötü hissediyor. Ne oldu acaba Ketum'a ya? Ketum, bizi duyuyor musun? Birisi zili çaldı. Ketum buraya geldiğinde kendisini çok kötü hissediyordu ve direkt bayıldı.
Aa, Allah Allah. Ne olmuş olabilir ki?
Kapıyı çalan kişi Ketum'a bir şeyler yapmış olmasın? Çok korkuyorum.
Hastaneye falan mı götürsek?
Olabilir. Hast hastane hemen şurası zaten. Tamam. Ee, nasıl götüreceğiz ki?
Zaten hastane hemen önümüzde. Birileri gelmez mi yardıma?
Ee, gelebilir aslında. Tamam.
Tamam, o zaman hemen hastaneyi arıyorum.
Tamam. O Ketum. Ne hallere düştün öyle. Hastaneye götüreceğim, merak etme seni.